Ezu Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezi halak. Halekal insane min alak. İkra ve rabbikel ekram. Ellezi aleme bil kalem. Alemel insane malem yalem. Kella innel insane le Er hüstânihâ inne ilâ rabbike rücâhı Erra etellez yenehâ abden izâ sellem Erra eteyn ikâne alel hüdehâ eveme rabbid takvâ Erra in kezzebe ve tevelleh Elem ya'lem yenen Allah'ı yere Kellâ leylem yenen çehîlen bin nâsıyeh nasiyetin kazibetin hatıe feliyedugna diye senedü zebaniye kella la tutihü vescudü vakteribim sadakallahu lazi.